Allah'ın isimleri bir kulda tecelli edince o isim onda dirilir, o kul o isimle dirilir. Mesela Mürşid-i Kamil'e tabi olan birkaç kişi düşünün. Eğer bunlar gönlünü açarsa, ben de bunun gibi bir kul olmak istiyorum, abd olmak istiyorum derse, ben de bunun gibi iman etmek istiyorum, bunun gibi Allah'a teslim olmak istiyorum, bunun gibi Allah'a karşı edepli olmak istiyorum, bunun gibi Allah'ın rızasını kazanmak istiyorum, bunun gibi Allah'ın isimleri güzelliği üzerinde tecelli etsin diyor, bunu istiyorsa, bunun için ona benzemeye çalışıyorsa, evet, o mürşid-i kamili kabul etmiştir. Kimin gibi olmak istiyorsa, onun mürşidi odur. Onun için mürşitsiz hiç kimse yoktur. Herkesin bir mürşidi vardır. Kim, kimin gibi olmak istiyorsa onun mürşidi odur. Onun için ne buyurmuştu Pir Hazretleri? Mürşidi olmayanın mürşidi şeytandır. Ne demek? Eğer biri gerçek bir mürşidi kamili kabul etmezse, şeytan ona mürşitlik yapar demektir. Yapar mı? Elbette ki yapar. Bunu anlamayacak hiçbir şey yoktur. Ya yolu mürşid-i kamilden öğrenir, onunla beraber kulluğu öğrenir, onunla beraber Allah'a yürür ya da şeytan ona mürşitlik yapar. Evet, onunla beraber olanlar onun gibi yapmaya, onun gibi olmaya çalışır. Allah bunu onun üzerinden ikram eder. Bunu sadece okusa olmaz mı? Olmaz. Allah'ın adeti öyle değildir çünkü. Öyle olmasaydı Allah peş peşe Resullerini göndermez. Ardı arkası kesilmeden Resullerimizi peş peşe gönderdik buyururdu. İnsanlar biraz Allah'ın Resullerinden mahrum kalınca ne oldu? Hemen yollarını şaşırdılar.
Evet. Aynı şekilde Allah'ın kelamı böyledir. Mürşid-i Kamiliye kendisine tabi olanları yetiştirirken Allah'ın ayetleriyle yetiştirir. Ayet-i kerimede Allah buyuruyordu, müminleri tarif ederken, evet, müminler o kimselerdir ki Allah zikredildiğinde kalpleri titrer. Allah zikredildiğinde kalpleri titrer. Kim? Müminler. Bakacağız, Allah zikredilince kalbimiz titriyor mu, titremiyor mu? İstediğimiz kadar bu ayeti birbirimize okuyalım. Hepimiz biliyoruz bunu. Anladık. Allah zikredince, Allah denince niye kalbimiz titremiyor? Bir sorun var demektir. O zaman Allah demeyi kalbi titreyen birinden dinlemen gerekir. Onunla beraber Allah demen gerekir ki kalbin titresin. Onunla beraber Allah demek sadece zahiri olarak onunla beraber Allah demek değildir. Allah deyince Allah'a aşık olanlar ancak kalpleri titrer. O anda maşukunu zikretmiş. Bütün varlığının kendisine ait olduğu Rabbinin ismini söylemiş. Rabbini biliyor, Rabbi kendisini ona tanıtmış çünkü. Resulullah Efendimiz buyurdu aleyhissalatü vesselam, Allah kendini sevdiklerine tanıtır. Allah kendisini ona tanıttığı için, Rabbini tanıdığı için, ona aşık olduğu için Allah deyince kalbi titrer. Bu durumda bize düşen nedir? Onun gibi olmaya çalışmak, onun